Merhabalar herkese. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bazı sebeplerden dolayı. Fakat tekrar videolarıma kaldığım yerden devam etme kararı aldım. Bugünkü videomu Lidl'den yaptım arkadaşlar. Sizlere onları göstermek istiyorum tekrar. Eğer bir hata yaparsam affola. Çünkü dediğim gibi bayağıdır video çekmediğim için yanlışlarım olabilir. Şimdiden affınıza sığınıyorum. Bir domates ketçabı aldım. Bu 79 cent yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra şöyle minik kaşar peynirleri aldım. Şöyle ufak acıkmalar olduğunda ağzımıza atmak için. Burada indirimdeydi. 1 euro 99 centti. Daha sonra şöyle küçük kekçikler aldım. Bunlar da indirimdeydi. 1 euro 99 centti. 4 adet var. Daha sonra bunlar hazır pizza hamuru. Bu da sosları da böyle yanında oluyor. Kartonun içinde oluyor. Ben kartonunu attım yolda gelirken. Karton bölümüne. Bu da 1.49'du. Bir de %20 de indirim vardı ayrıyetten. Daha sonra yoğurdumuz var. Yoğurdumuz da 55 centti. Çilek var burada. Taze, çok güzel. Mis gibi kokuyor. Bunun da kilosu 4 euroydu. Daha sonra şöyle kirazlar gelmiş. Çok güzel. Bunun da kilosu 4 euro 90 senti. Türkiye kirazı yazıyordu. İnşallah canınız çekmez. Şimdiden affedersiniz, özür dilerim. Ondan sonra böyle şey testi, koronavirüs testi biliyorsunuz artık hani koronavirüs <laughs> salgını her yerde. Ne yazık ki inşallah yakın zamanda da kurtuluruz. Bu da 10 euroluk, 10 eurodan fazla alışveriş yaptığımda ücretsiz hediyeydi aldığım markette. Yani bunu ücretsiz aldım. Hediye edildi. Ondan sonra yumurtam var böyle kaçlık 10, 2, 4 kaçlık herhalde. Ha, 10 tane. Bu da 1 euro 69 cent olması gerekiyordu. Ondan sonra böyle ufak kurabiyeler, çikolatalı cookies kurabiyeler 79 centti. Daha sonra böyle üzüm aldım. Üzümün de kilosu 4 euroydu. Ben yarım kilo almışım. Bu da keza aynı bu Covid testi gibi 10 eurodan fazla alışveriş yaptığımda ücretsiz de, o pardon. Affedersiniz, bulaşık makinesi açıkmış, fark etmedim. Kapattım şimdi kapağını. Dediğim gibi bu da 10 eurodan fazla alışveriş yaptığımda ücretsizdi. Bu da yağlı kağıt. Daha sonra şöyle sarımsaklarım var. Taze sarımsak. Bunlar yerli sarımsakmış. Almanya'nın kendi yerli sarımsağı diye yazıyordu. Bir kilosu 5 euroydu. Ben şöyle aldım. 170 gram falan almışım. Bu da 80 centti.
Ondan sonra bu da aynı dediğim gibi 10 eurodan fazla alışveriş yaptığımda ücretsiz veriliyordu. Bu da ücretsiz hediye olarak geldi bana. Daha sonra böyle kaşarım var. Bu kaşarımın da taze kaşar kilosu 5 euro küsür olması gerekiyor. Böyle 450 grammış. Sonra bu kaşar peynirlerim var. Dilim bunlar. Bu da aynı bunun gibi dilimlenmiş hali. İki pakette bundan aldım. Bunun da böyle paketi 400 grammış. 2 euro 79'du yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra şöyle iki tane siyah ekmeğim var. Bunun da tanesi 69 centti. Ya 69 ya 79 centti. Son olarak da böyle iki tane Doritos. Biliyorum üst üste attım ama tek elle yapıyorum. Telefon tutmaya çalışıyorum bir yerden de. Doritos Chips, bunlar da indirimdeydi. 1 euroydu tanesi. Birer eurodan yani. Bu kadar benim aldıklarım arkadaşlar. Alışverişim toplamda 25 euro tuttu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Tekrar videoma bekliyorum sizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.